Hazır iç siyaset demişken Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, son kurultayıyla ilgili yeni bir tartışma var. Onu da gündeme getirelim. Şaibeli kurultay çok konuşuldu, çokça tartışıldı. Hatta C H P Genel Başkanı Özgür Özel kameraların karşısına çıktı. C H P'nin şaibeli kurultayı ile ilgili hükümetin operasyonu şeklinde açıklama yaptı. Ancak bakıldı görüldü ki şaibeli kurultay davası C H P'li İzmirli bir delegenin açtığı dava. Öbür yandan Hatay Belediye Başkanı'nın tanık olarak katıldığı bir dava. Böyle değişik bir dava. Yani C H P'lilerin C H P'ye açtığı davada hükümet suçlanmış oldu. Ancak şimdi geldiğimiz noktada pazar günü gerçekleştirilen olağanüstü kurultaya da şaibe gölgesi düştü. Ee, adaylığının engellendiğini söyleyenler var. Bu işin şaibeli olduğunu söyleyenler var. Yüksek Seçim Kurulu'na başvuranlar var.
Özgür Özel'in yeniden genel başkan seçildiği olağanüstü kurultaya da şaibe gölgesi düştü. Parti meclisi adaylığının engellendiğini söyleyen C H P'li akademisyen kurultayın iptali için Çankaya İlçe Seçim Kurulu'na başvurdu.
Saat on bire geçiyor. Daha açmadılar kapıları. Delegeler bile henüz giremediler. Üyeleri almıyorlar.
Doçent Doktor Kemal Çiftçi İlçe Seçim Kurulu'na dört sayfalık dilekçe verdi. Parti meclisine adaylığının nasıl engellendiğini anlattı. Antidemokratik şekilde oldu bittiye getirildi, fiziksel engellemelerle aday olamadık dedi.
Parti meclisi için adaylık başvurusu yapma niyetimiz var.
Benim de var.
Bunu nasıl yapacağız? Cumhuriyet Halk Partisi gibi bir partide böyle bir şey olabilir mi?
Başvuruda Berhan Şimşek'in de adaylığının engellendiğini hatırlattı. Parti tüzüğü ihlal edilerek seçme ve seçilme hakkının ellerinden alındığı, eşitlik ilkesinin ihlal edildiğini vurguladı. Delege iradesinin sakatlandığını ileri süren Kemal Çiftçi, kurultayın iptal edilmesini istedi.
Bir an önce bu kapıların açılmasını istiyoruz. Değerli yetkililer, parti üyeleri, parti milletvekilleri, parti genel başkanı,
Sosyal medya hesabından engellendiği anları da paylaşan Kemal Çiftçi, gelen baskı ve tehditler üzerine hesabını kapattı.
parti meclisi için adaylık başvurusu yapma niyetimiz var.
Benim de var.
Bunu nasıl yapacağız? Cumhuriyet Halk Partisi gibi bir partide böyle bir şey olabilir mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.